Zamanla oluşan bıkkınlık, yine zamanla azalan samimiyet ve gevşeyen arkadaşlıklar. Arkadaşlıklar sonucunda sanki kardeş değil de düşman gibi ilişkiler oluyor. Bunlar sünnetullah mıdır? Yoksa bizlerden kaynaklı oluşan bir imtihan mıdır? Bu gibi zamanlar için e, tecrübelerinizden neler aktarabilirsiniz ki Allah kalplerimizi birbirine ısındırsın? Şimdi e, bu konuyla ilgili önce şunu söylemek isterim size. Bu ve benzeri konularla ilgili eğer doğal olan bir şeyin doğal olmadığını düşünürseniz kendi zanlarınızın ve kendi bilgisizliğinizin altında ezilirsiniz. Tekrar ediyorum. İnsani olan, doğal olan, tabii olan bir şey var diyelim. Ama siz bunu doğal görmediğiniz için, bunu anormal gördüğünüz için, bir hata gördüğünüz için bir zaman sonra hakikatin değil, kendi zanlarınızın altında eziliyorsunuz ve yoruluyorsunuz. Şimdi insanın olduğu yerde kırgınlığın olmaması mümkün müdür? İnsanın olduğu yerde tartışmanın, insanın olduğu yerde öfkenin, insanın olduğu yerde anlaşmazlıkların olmaması mümkün müdür? Mümkün değildir. Bunun mümkün olup olmadığını, doğal olup olmadığını anlamak için nereye bakacağız? Allah'ın kendilerinden razı olduğu topluma bakacağız. Yani Allah Resulü'nün sahabesinden bahsediyorum, oraya bakacağız. Eğer bu adamlar da kavga etmişlerse, tartışmışlarsa, birbirlerine kılıç çekmişlerse, birbirlerini kuyuya itmişlerse, birbirlerine silahlanıp karşı karşıya gelmişlerse eğer, o zaman diyeceğiz ki bunlar normal şeyler. Yani en seçilmiş ve eğitilmiş insanların ortamında bile bu varsa, bizim ortamımızda bunun olması gayet normaldir diyeceğiz. Tekrar ediyorum, insani olan ve normal olanı anormal gibi, İslam dışı gibi görürseniz, hakikatin değil, kendi zanlarınızın, kendi bilgisizliğinizin altında şey yapabiliyorsunuz, ezilebiliyorsunuz. Bu bir şey olmuş olsun, bu bir ölçü olmuş olsun. İkinci, bu soruyla ilgili söylemek istediğim şey şu. İnsan kullandığı bütün kelimelerle kendini programlar. Yani insanın ağzından çıkan her kelime aslında insanın kalbine, insanın aklına, zihnine yön verir, istikamet kazandırır. Onun için tekrar başa dönüyorum. Allah ne demişti? En güzel olan sözü söyleyin ve sedid olan sözü söyleyin. Sedid dosdoğru demek. Dosdoğru olan sözü söyleyin. Bu Allah'ın Celle Celaluhu bize emri. Ve ne demişti Allah? Siz sedid olan sözü söylerseniz Allah sizin amellerinizi ıslah eder. Allah sizin günahlarınızı bağışlar. Mesela diyelim ki ben olsam ben bu soruyu şöyle sorardım. Buradaki hiçbir ifadeyi kullanmazdım. Yani bir hoca olsa karşımda böyle bir soru soracak olsam buradaki hiçbir ifadeyi kullanmazdım. Şöyle derdim. Hocam derdim, bazen kardeşlerin arasında tartışmalar olabiliyor. Bu tip tartışmalar normal midir? Bunlara karşı ne yapmamız lazım? Ama düşmanlık dediğim anda zaten normal olanı anormalleştirmiş oluyorum. Doğal olanı tabii olanın dışına çıkarmış e, oluyorum. O zaman mesela diyelim ki bu ölçüyle baktığımız zaman şöyle anlayabiliyoruz. Sahabelerin hepsi birbirlerine düşmanlardı. Ticaret için kavga ediyorlar, ganimet için kavga ediyorlar, kadın için kavga ediyorlar. İki kişi bir kadını istiyor.
E, tartışıyorlar, kavga ediyorlar. Çarşıda bir mal istiyor, biri bunu istiyor, biri bunu istiyor. İşte peygamber yasak getiriyor. Sizden biri kardeşinin alışverişi üzerine alışveriş yapmasın. Pazarlığı üzerine pazarlık yapmasın. Niye bunu yapıyor peygamber? Çünkü bazı sahabeler biri bir mal alacak, gidiyor orada duruyor, ben sana iki dirhem vereyim bana ver diyorlar. Huzursuzluk çıkıyor. E bizi aldatan bizden değildir. Peygamber bunu kime söylüyor? Yahudi çarşısında söylemiyor bunu. Kendi kurduğu çarşıya gidiyor, sahabenin birinin buğdayın altını ıslatıp ağırlaştırdığını görüyor Peygamberimiz. Bizi aldatan bizden değildir diyor. Bunu yapan bir sahabe e, mesela. Şimdi biz bunlara baksak veya geçen de anlatmıştım. Adam geliyor diyor ki ya Allah Resulü ben diyor bir kadınla yapılmaması gereken şeyler, zina hariç her şeyi yaptım. Kadın dediği kim? Cihada giden bir sahabenin geride kalan hanımını taciz etmiş. Gelip Peygamberimize bunu soruyor. Beni temizle diyor yani ben bir günah işledim. Beni temizle diyor. Böyle bir toplum var. Bunlar insanın olduğu her yerde olabilecek, mümkün olan mümkün olan şeyler. Haliyle bu bir düşmanlık değil. Onun için kullandığımız kelimeler bizi yanlışa yönlendirmemeli, yanlış bir tutum almaya sevk etmemeli. Bunlar insani, olabilecek olan şeyler, olabilecek olan durumlar. Peki bunlar ne zaman anormal olarak kabul edilebilir? Bu zikretmiş olduğumuz şeyler ne zaman anormal olarak kabul edilebilir? Bir zorluk zamanında, bir seferberlik anında veya topluca yapılacak olan bir eylemde insanların bu durumu onların emre icabet etmesine engel oluyorsa o zaman burada bir sorun var, o zaman burada bir problem var.